2.6 milyon izlenme. 280 bin like. 18 bin dislike. 280 bin 18. Güzel güzel. Çok şükür Allah. Çocuğu kıskanıp gittiğim sahne mi gerçekten? Nasıl kıskanıyorum ama. Ben var ya zaten. Aslında orada çok da bir şey yapmadım. Normalde de zaten kıskanç bir insan olduğum için otomatikman falan böyle. Normalde de kıskanç bir insan olduğum için. <clears throat> Saklanıp çocuğu izlediğin yer çok güzeldi. O da benim için normal. Sokaktaki sahne aşırı samimiydi. O tamamen gerçekten böyle hayal ederek yaptığım bir sahneydi. Yani istediğim bir sahneydi. Çünkü yani düşünsenize, kıskanıyorsunuz ve ya umutsuzluğa kapılıyorsunuz, anladın mı? Artık yok diyorsunuz ve tam giderken birdenbire bir dönüyorsun. <gasps> Wow falan oluyorsun böyle yani. Güzel bir sahne bence. Bence de güzel bir sahne. Mesela şey detayını Sait Hoca önermişti. Çocuk sürekli olarak kendini <clears throat> böyle kendini videoya çekiyor yani, oradan yakalıyor. Sait Hoca verdi mesela o fikri bana. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Güldüğün sahne. Sonda mı böyle kendimi bırakıyorum? Mesela o, yemin ediyorum o normalde şey, dansı ettik, dans bitti. Hani finish verdi orada Sait Hoca. Ben orada refleksle hani bitti ya deyip böyle hani sonunda başardık Sarp der gibi. Kafamı böyle eğiyorum arkaya. Ondan sonra <laughs> gerçekten şeyi unutuyorum. Çantayı unutuyorum, alıyorum, kaçıyoruz falan böyle. Onlar yemin ediyorum tamamen doğaçlama olan şeylerdi. Yani doğallıktan yana hissettiğiniz her şey gerçekten doğal olan sahneler. Tek başına dans ettiğin yer. Evet, teşekkür ederim.
Kendi internetin
Niye? Donuyor mu?
donuyor.
Hı?
Hı hı, donuyor sürekli.
Ama ne yapayım?
Kendi internetin.
Kendi internetim. Bence genel olarak TikTok'ta bir sıkıntı var. TikTok yayınları donuyor bence. Bence. Tahminimce yani. TikTok yayınları donuyor diye düşünüyorum. Gülüşüm büyüleyici yazmıştım. Teşekkür ederim. Salak şey. Beni niye utandırıyorsun?
Lansman çok güzeldi gerçekten. Gelen herkese çok teşekkür ettim hatta. Benim için çok keyifli bir süreçti. Yani mesela Rami havaalanından gelmiş, düşün. Dedim nasıl? Dedi ki havaalanından, gerçekten uçaktan indim. Buraya geldim direkt dedi. Helal olsun. Gibi gibi böyle gerçekten uzaktan gelenler vardı. Benim için çok değerli bir hareket. Ne? <clears throat> Aklıma bu geldi. TikTok videolarınızı falan izliyorum ben şarkının altındaki. Şeyleri gördüm. Şeyi gördüm. <clears throat> Bebeğim, aşka inanmazdım ama seni o gün gördüm diye bir giriyor. Çok iyi. Kız çok tatlı yapmış onu. Her şey çok güzeldi. Her şey çok güzel olacak demiştik. Şimdi daha da güzel olacağını söylüyorum. Nere nere nay nay.